Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün dur bir dakika maskemi çıkarayım. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle köpek balıkçılık oynayacağız. Annem de bana yardım edecek. Şöyle birazcık daha açık bir yerden çekeyim. Hani birazcık şu ıçı... Neyse boş ver. İşte arkadaşlar orada annem var. <laughs> Size anlatayım oyunu. Ben şu anda <laughs> anne dur daha oyun başlamadı. Şimdi ben bu sarayın içinde olacağım böyle parkur diyelim. İşte burada bir kale var arkadaşlar. Orada olacağım. Ya şuradan geleceğim. Bu merdivenden çıkıp şuradaki eşeğe bineceğim arkadaşlar. Buna pony de diyebiliriz. Bunun üstüne gidip uzaklara uçacağım ya da şuradaki kaydıraktan kayıp böyle annemden kurtulmaya çalışacağım. Ben de o eşeğe giderken annem beni yakalamaya çalışacak. Böyle ama diyelim ki şu kollardan böyle aralardan elini uzatıp beni yakalayabilir. Evet arkadaşlar oyun başlasın. Herkes, anne sen burada başlıyorsun, ben burada başlıyorum. Evet arkadaşlar kazanacağıma inanıyorum. Ve oyun başladı arkadaşlar. Annem beni bulmaya geliyor. O yüzden hemen şuradan merdivenden çıkıyorum. Arkadaşlar az kalsın yakalanıyordum. Annem oradan şeyini uzattı. Şimdi kaçıyoruz. Şu merdivenden çıkayım diyeceğim. Altlarda saklanıyor mu acaba? <laughs> Anne ya. Anne. Şuradan kaçmaya çalışacağım arkadaşlar. Ay, annem beni her türlü zorluyor. Oradan geliyor arkadaşlar. Sessiz olun, gelin gelin. Şuradan kaçalım. Annem geliyor mu? Ay gerçekten bir yerden gelecek diye çok korkuyorum. Şuradan. <laughs> Koşun arkadaşlar. <laughs> Kesin kaydıraktan kayacağız arkadaşlar. Kaydıraktan kayacağız dedim. O yüzden oradan bek geliyor. Sonunda beş. <laughs> Evet. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Birinci turu ben kazandım. İkinci turda bitecek. Evet. Şimdi ben burada başlıyorum. Sen orada başlıyorsun anne. Oyun başladı. Evet arkadaşlar ben direkt kaleme giriyorum. Annem beni yakalamadan. Evet. Girdim şimdi. Annem buradan bana almaya çalışıyor. Şuradan kaydıraktan onu. <laughs> Annem buradan tuhaf tuhaf bakıyor arkadaşlar. Oh, <laughs> kafamı vurdum. <laughs> Kesinlikle buradan girmeyeceğiz. Şuradan. <laughs> Gerçekten ucuz atlattım. Şuradan, şuradan, şuradan. Kenardan kenardan gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bu sefer başarırız. Hadi. <laughs> Arkadaşlar gerçekten hem gülüyorum oynarken hem de çok keyif alıyorum. Oradan gelecek herhalde. Oradan gelirsem de kaydıraktan gidiyoruz arkadaşlar. Gelin gelin. Kaydıraktan gelirsem oradan bana alabilir. O yüzden o şimdi oraya geliyor. Biz de buradan. Biz de buradan eşeğe doğru gideceğiz. <laughs> Hayır sen.
Ben bineyim eşeğe. <laughs> Ben kazanmadım mı?
Hayır, senin beni yakalaman gerekiyor.
Eşeğe ilk binen değil miydi?
<laughs> Hayır, senin beni yakalaman gerekiyor. <laughs> Geliyor arkadaşlar peşimde. <laughs> Gerçekten çok ucuz atlattım hem de yine. Gelin arkadaşlar şuradan. Gelin gelin. Şuradan kaydıraktan çıkmaya <laughs> çalışacağız. Aralardan geçiyoruz böyle. Ama dur daha gitmedim. Beni <laughs> yakalayabilirsin.
Geldin işte.
Hayır ama daha gitmedim.
Ha.
Ay ay.
<laughs> Yakaladım.
Annem kazandı arkadaşlar bu turu.
Tamam.
Ama anne. Anne. Ama 1-1 olduğu için bir tur daha yapacağız. Burada da bitecek. Evet şimdi ikimiz de aynı yerden başlıyoruz. Bu sefer zor olacak. 1, 2, 3. Kaçacağım. <laughs> Kaçmaya çalışacağım arkadaşlar. Onun birazcık başını döndüreceğim. Şöyle. <laughs> Çok zorluyor arkadaşlar beni. Gerçekten böyle kişi görmedim. Çok zorluyor. Buradan. Hadi hadi hadi. Hayır. Hayır. Oh, ucuz atlattım arkadaşlar. Şimdi kaydıraktan gidelim. Aklıma harika bir fikir geldi arkadaşlar. Terlim atacağım. Benim de orada olduğumu zannedecek. Evet. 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 Şimdi planı uygulama zamanı geldi.
Niye atlıyorsun atları? Nasıl koşacaksın acaba?
Oh, çok doğru. Ben neden bunu yaptım? Anneanne ver. Lütfen beni seviyorsan ver. Bu çok kötü bir plandı arkadaşlar.
Veriyorum veriyorum ben.
Diğer plana geçelim. Şimdi birazcık maceraya atılmalıyız. Değil mi? Sen nasıl çıkıyorsun?
Çıkmıyorum işte.
Aslında çıkabilirsin. Çık çık yani.
Hayır çıkamam.
Şuraya doğru arkadaşlar. Şöyle. Şuradan da gidebiliyoruz arkadaşlar. Evet. Ah, şuradan gideyim arkadaşlar. Şuradan. Şöyle evet koşalım.
Hadi.
Koşalım. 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 Koş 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 koş. Evet arkadaşlar.
Daha çok hızlı. Birazcık hızlı ol. Hızlı.
Evet,
Evet arkadaşlar. Kazanan ben oldum. Anne, beni çeker misin be? Evet arkadaşlar, kazanan ben oldum.
Hiç gözükmüyorsun ki.
Kraliçe. Evet.
Hiçbir şey gözükmüyor.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.